Evet, toplumumuzun bir kanayan yarası hakkında konuşalım. Türker Özel isimli yaşayıcımız sormuş. Abi Yonca Evcimik yeni şarkı çıkarmış. Çok tepki ile karşılandı. İzleyip yorumlayabilir misin? Link aşağıda. S D M isimli yaşayıcımız sormuş. Merhaba Yeşim Evcimik'in <laughs> Niye güldüm biliyor musunuz? Yonca Evcimik mi o kim? Gerçekten demek ki resmi olarak Yonca Evcimik bir eski ünlü olmuş. Neyse, Yeşim Evcimik'in aşırı feminizm içeren şarkısı hakkında ne düşünüyorsun? Şarkının içinde erkeklerin hedefi belli ya da açarsan mahremini içeri girerler gibi sözler de bulunuyor. Evet, bununla ilgili başka haberler de okudum arkadaşlar. Haberlerde diyor ki aynen arkadaşımızın söylediği gibi işte açarsan mahremini girerler içeri vesaire. Şimdi tabii bu düşünce doksanlarda kaldı. Sebebini birazdan anlatacağım. Peki Efe abi sen kendin dinlemedin mi bu şarkıyı? Klibi seyretmedin mi? Tabii ki seyrettim. bir dakika yedi saniye seyrettim ve yeter. Benim anlayamadığım başka bir şey var. Hani dedim ya toplumumuzun kanayan yarası diye. Toplumumuzun kanayan yarası bu işte. Gençken söylediği şarkılarda ototune kullanmaya ihtiyacı yoktu Yonca Evcimik'in. Ben de zaten benim çocukluğuma denk geldiği için onu dinleyenlerden biriydim. Aboneyim Abone albümü ama esas Bandıra Bandıra'ya albümü. Onu severdim. Aynı tip bir albüm şu an çıksa büyük ihtimal dinlemem. <laughs> Ama çocuk iken hoşuma gidiyordu. O tür müzik. sekiz on beş vapuru falan bak biliyorum yani. Eski yoncacıyız. İşin ilginç yanı o zaman da yaşlı diyorduk lan ona. Şeyde Zeki Metin'in müzikli tiyatrosunda kabarelerinde dansçı olarak yer alıyordu. Ondan sonra popstar oldu. O dönemde dansçı olup da şarkı söyleyen çok fazla kişi yoktu. İyilerinden bir tanesi Yonca Evcimik'ti ama tabii ki şey olarak yani. Türkiye ortalaması olarak iyilerinden. Evet, şu an hala yok gördüğüm kadarıyla. Arada bakkallara falan giriyorum. Orada kral açıyorlar. Aa! Gözüm kulağım. En son bir tane popçu kız bulmuşlar. Dans ediyor falan. Arkadaki dansçılar komple yabancı ama belli yani. Her şeyiyle yabancı klip gibi gösterilmeye çalışılmış. Tabii şey yani fazla uğraşılmamış yabancı klip. Ama şarkı bir başlıyor. Tın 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 tın, tın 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 tın. Allah kahretsin. Ve bir anda Türkiye'de olduğu kral seyrettiğini fark ediyorsun. Bütün yabancı olmaya çalışan ama Türk pop olmaktan kurtulamayan pop şarkıları iki nokta üst üste. Tın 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 tın. Klibiyle müziğiyle hala da Türk pop. Türkiye'de doğmuş, Kezban olarak büyümüş. Ondan sonra bir dönem Erasmus'ta yurt dışına çıkmış ya da tatil için bir ay Paris'e gitmiş. Döndükten sonra orada gördükleri gibi giyinmeye çalışıp, yüzünü oradakiler gibi boyamaya çalışıp, ağzını falan yamultup Ah Türkçe konuşmayı unuttum deyip ama eski kezbanlığında olan, en sevdiği laf biz ne olduk şimdi olan, hala bağıra bağıra kavga eden, sinirlenince sana anca Allah'ın selamını veririm bundan sonra diyen. Bir dakika, konu neydi ya? Ha pardon, Yonca Evcimik'ti. Evet, Yonca Evcimik bütün pop şarkılarının dın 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 olmadan önceki dönemde yaşamış ünlü bir popçumuzdu. Ne olursa olsun yine de elinde imkan olması lazım. Bu en son yapmış olduğu şarkı nasıl bu kadar kötü olabilir? Yani ototune'la toparlamaya çalışmışlar. Şey diyebilirsiniz belki, ya işte sesi güzel değildir, ototune'la ne kadar toplanabilir? Ya adamlar Stephen Hawking'in konuşmasına ototune yapıyorlar, müzik yapıyorlar onda. Bin kat daha güzel bundan. Bilim adamları bir şey söylüyor, böyle açıklama yapıyor. Onları ototune'la melodi yapıyorlar. Bin kat daha güzel. Melody Sheep, Quantum World yazın. Acaba şarkı söylemeye çalışmadıkları için mi? Yani ototune kullanılacaksa o zaman Stephen Hawking senden daha iyi şarkıcı. İşte diyorlar ki kadınlara laf etmiş, mahremini. Abi oraya gelmedim ki ben. Bana ne, ne dediyse demiş. Tepki çeken mesaj verdi diye zorla dinlemem mi lazım? Yarın bir gün tepki çeken mesajı olan vibratör çıksa onda... Heh? Efe abi şunu bir denesene. Çok tepki çekti bu. Hadi ya sen dinle vibratörü. Bu bir. İkincisi, mahremini açma. Mahremini açarsan böyle olur türü şeyler. Ha, o doksanlarda kaldı abi. Şu an bağ benim belletirim. Neydi lan? Daha net bir şekilde söyletiyorlar da burada söyleyemem. Ben söylersem terbiyesizlik olmuş olur. Onlar söylerse güçlü kadın olmuş oluyor. O dönem geçti. Şimdi biliyorsun siyasal feministler var. Siyasal feministlerin de amacı çözüm olmadığı için çözüm değil. Erkeklere sallayacak ve erkek nefretinden dolayı daha çok yandaş toplayacak bahane lazım onlara. Bu bahane lazım olduğu için mahremini açma falan dediğin zaman ekmeklerine engel oluyorsun. Yoksa biz de biliyoruz yani. Gerçekten mesela burada Alsancak'ta eskort üniforması var. Sadece eskortlar giyinir o şekilde. Ve ciddi ciddi adam gördüğü zaman tacizcilikten falan değil, seni eskort sanıyor. O yüzden geliyor yanına yani. Evet, biraz trollük yapayım. Şu söylediğimi çok ciddiye almayın arkadaşlar. Bazen böyle söylemem gerekiyor. Trollüğüne söylüyorum. Asker üniformasıyla gezen bir adamı sen asker sanarsın veya polis üniforması giyen bir adamı yolda gördüğü zaman polis sanman normal. Haluk Levent de Yonca Evcimik de sizler şu noktada yanlış yaptınız. Benim yaptığım gibi yapacaksınız. Ben bütün kızlara hitap etmiyorum. Siyasal feministlere hitap etmiyorum. Sol gerici tayfaya hitap etmiyorum. Ben sadece beni dinleyen, beni takip eden insanlara hitap ediyorum. Yani fazla insanların olmadığı yerlerde, ıssız yerlere fazla girme. Yani self defense'da söylüyoruz zaten biz bunu. Bu tür yerlere girme. Bu tür yerlere tek başına girme. Ondan sonra çok fazla dikkat çekici, özellikle bu saatte çok dikkat çekici şeyler giyip gezme. Tabii bunu söylediğimiz zaman bize diyorlar ki aa A K P'li, senin söylediğini Akit söylüyor falan. Önemli değil. Benim için önemli olan bizim takipçilerimizin yaşaması, bizim takipçilerimizin saldırıya uğramaması. Ben diyorum ya, bekleyin ben başa geleyim. Ben başa geldiğim zaman zaten şöyle olacak. Bu tür caddelerde, sokaklarda şortlu, etekli kızlar, bunlar ama gizli polis olacak ya da polisle birlikte çalışıyor olacak. Bu şekilde kızlar gezecek. Tacize uğradığı zaman direkt yakalanacaklar.
En azından insanlar taciz etmemeyi bilecek. Tabii bu sefer eskort bayanların işine mani olur muyuz? Onun da bilmiyorum. Gelip nazikçe sorsun. Pardon siz eskort musunuz diye. Bir de şu var. Şu net bir şey zaten. Ki zaten bizim takipçimiz olan bayanların bu tür ekstremlere ihtiyacının olmaması lazım. Neden? Çünkü ne olursa olsun dış görünüşüyle göze batmaya çalışmak sığlık göstergesidir. Yani sadece kıyafet değil, saçını platine boyamaya çalışan erkekten tut, arabasıyla hava atmaya çalışan, lan insanlar yeterince bakmıyor, biraz daha şöyle gaza abanayım. Bunların hepsi aynı şey. Dış görünüşle dikkat çekmeye çalışmak zaten sığlıktır. Gençken bazen o aşamalardan geçeriz, ondan sonra aklımız başımıza gelir zaten. Evet Yoncimik, gönül isterdi ki aynı şekilde poplarına devam et. Niye bıraktım ben de bilmiyorum. Madonna'yı da ben öyle düşünürdüm mesela. Madonna böyle iki binlerin başında elektronik müzik yapmaya falan çalıştı ya. Şimdi gelip ilk baştaki o seksenlerdeki doksanlardaki gibi şarkılarını yapsa gene tutar bence. Çünkü herkes seksenlere dönüş yaptı ya. Keşke Yonca Evcimik de böyle bir şey yapsaydı. Da ses mi kalmadı artık, ne oldu bilmiyorum.